Erkan Doğan ile Haber kanalından herkese merhaba. Evet, yılan hikayesine dönen İzmir Bayraklı Şehir Hastanesi'nde neler oluyor? Bugünkü videomuzda her şeyi size anlatacağım. Evet, yapımına 10 yıl önce başlandı İzmir Bayraklı Şehir Hastanesi'nin. İzmir'in biliyorsunuz metropol ilçelerinde Bozyaka'da, Yeşilyurt'ta, Bornova'da, Tepecik'te çok büyük hastaneleri var. Yine Alsancak'ta, Alsancak Devlet ve Beşyıldız Çocuk Hastanesi var. Trafik Hastanemiz var. Gaziemir Devlet Hastanesi var. Buralarında tabii ki binaların durumu depreme dayanıksız. Binalar yetersiz. Bunu herkes zaten kabul ediyor. Daha modern, depreme dayanıklı bir hastane için İzmir Bayraklı Şehir Hastanesi planlandı Sağlık Bakanlığı tarafından. Ancak neredeyse 10 yılı geçkin bir süredir hastanenin inşaatı devam ediyor ve hala tamamlanmadı. Teknofest İzmir Festivali'ne katılacak Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından İzmir Bayraklı Şehir Hastanesi'nin açılışı yapılacak. Uzaktan yapılacağını biz tahmin ediyoruz. Ancak şehir hastanesinin sorunları hala bitmedi. Şehir hastanesi bugüne kadar işçilerin iş bırakmasıyla gündeme geldi. Deprem güçlendirmeyle gündeme geldi. Hatta iddialar daha büyük. Mevcut hastanenin kaydıyla ilgili de yine bazı iddialar gündeme geldi. Tabii ki hastane tamamen bitse bile yol sorunuyla gündeme geldi. Arkadaşlar, ben yaklaşık 20 yıldır İzmir'de yaşıyorum. Evet, bir şehir hastanesi ya da bir hastane, çok kullanılan bir kamu kurumu mutlaka raylı sistemle ulaşılabilir olmalıdır. Avrupa'da böyle. Yani Avrupa'ya gittiyseniz raylı sistemle mutlaka bu kamu kurumlarına ulaşım var. Ama şehir hastanemizin olduğu bölgede raylı sistem yok. İzmir Büyükşehir Belediyesi aslında bir öneri sunmuştu. Aslında bunu İzmir Sağlık Müdürlüğü sunmuştu. Biz öyle biliyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi de Sağlık Müdürlüğü'nün önerisini yine kamuoyuna duyurdu. Neydi bu? Teleferikle, Bayrak'tan teleferikle Bayraklı Şehir Hastanesi'ne ulaşım. Aslında çok saçma bir öneriydi. Çünkü hayata geçmeyecek. Hayata geçse bile hastaların, hasta yakınlarının kullanamayacağı bir projeydi. Bayraklı Belediyesi de aslında bu projeye sahip çıktı. Hatta Sayın Başkan Sandal bu konuda bir açıklama yaptı. Hatta bunun etüt toplantısı yaptıkları ile ilgili bir basın bülteni duyurusu yaptılar Bayraklı Belediyesi tarafından. Ancak şu an proje nerede? Bildiğim kadarıyla şu an proje işlemiyor, yürümüyor. Ama bunları insanlara, İzmir kamuoyunu oyalamak için mi yapıyorlar? Onu da tam bilmiyorum, emin değilim. Şu an gerçeklikte baktığımızda sonuçta Bayraklı Şehir Hastanesi'nde ulaşım sıkıntısı var. Bu konuda Birlik Sağlık Sen İzmir Şube Başkanı Berna Boran bir açıklama yaptı. Ben onun açıklamasını okumak istiyorum. Diyor ki, Raylı sistem yapılmadan açılacak Bayraklı Şehir Hastanesi'nde büyük sorunlar yaşanır. Hatta raylı sistem olmadan Bayraklı Şehir Hastanesi açılırsa hastalar için hayati risk uyarısı yaptı Berna Boran. Çünkü bunu hemen hayati risk uyarısına gelmek istiyorum. Bir haberden okuyacağım. Mevcut durumda hastaneye ulaşım için tek yol olan hastanenin önünden geçen çevre yolunun hastane açılmadan bile sabah akşam tıkanmasını göz önüne almadan hastaneyi açmak, o yolu kullanan vatandaşlara, hastaneye gitmek isteyen hastalara ve personele eziyetten başka bir şey getirmeyecektir. Ulaşım sorunundan dolayı trafiğin yoğun olduğu saatlerde ambulansla hastaneye gidecek olan acil hastaların zaman kaybından dolayı hayati riske sahip olacağını ve hastane yol probleminin tek çözüm yolunda raylı sistem olduğunu söylüyor. Şu an aslında mevcut hastaneler, İzmir'deki metropol hastaneler çalışırken otobanı, çevre yolunu kullanıyorsanız görüyorsunuzdur ya da Yeşillik Caddesi'ni ya da Altın Yolu, ambulans bazen yol açılmasını istiyor değil mi? Fermuar şeklinde yolun orta kısmından açılmasını istiyor ambulans sürücüsü. Neden? Hastayı bir an önce hastaneye ulaştırmak için, işte kalp krizi geçiriyor olabilir, yüksekten düşmüş olabilir ve ambulansın bir an önce de yine sisteme dahil olup başka diğer acil hastalar için göreve çıkması için hazır olması gerekir istasyonunda. Ama şehir hastanesi açıldığında zaten çevre yolunun Karşıyaka Konak, Karşıyaka Bornova tarafında sabah ve akşam saatlerinde yoğun olduğunu biliyoruz. Yani Berna Boran aslında çok önemli bir noktaya bu arada altını çizmiş. Bu saatlerde acil bir hasta 112 ile şehir hastanesine taşınırken geç kalacak diyor. Hayati riskten bahsediyor. Hastalar için, hasta yakınları için Berna Boran önemli bir uyarıda bulunmuş. 20 yıldır sağlığın içindeyim. Raylı sistem başlamadan Bayraklı Şehir Hastanesi bence açılmamalı. Çünkü gerçekten hastalar için büyük bir sorun olacak. Peki sadece hastalar için mi? Sağlık çalışanlar için de çok büyük bir problem. Bu arada hastane açılışı sürekli ertelendi. Sayın izleyiciler, Bayraklı bölgesinden ev kiralayan, ev satın alan yüzlerce hekim, hemşire, ebe, teknisyen, sağlık personeli var. Açılış 3 ay, 6 ay hep erteleniyor. Nedenlerine birazdan geleceğiz. Peki bu ev kiralayanlar ya da ev alanlar ne yapacak? Oraya taşınanlar var. Çocuklarının okulları değişiyor, kendi hayat sistemleri değişiyor. Bunları mutlaka Sağlık Bakanlığı Sayın Koca'nın dikkate alması gerekiyor. İzmir Sağlık Müdürü'nün de dikkate alması gerekiyor. Lütfen planlama yaparken hastaları ve sağlık çalışanlarını düşünün. Aksi takdirde sorunlar yaşanıyor ki bugün Bayraklı Şehir Hastanesi açılacak. Ben sadece kurdele kesiminden ibaret olduğunu düşünüyorum. Çünkü MRAS'den hatta tekrar bakalım. Evet, Merkezi Hekim Randevu Sistemi'nden kontrol ettim. Lütfen bu videoyu izleyenler de bir baksınlar. MRAS şu an Bayraklı Şehir Hastanesi'ne bir randevu vermiyor. Ben KBB, üroloji, nefroloji bütün branşlara baktım. Şu an Bayraklı Şehir Hastanesi için bir sistem açılmış değil. MRAS açık değil. Merkezi Hekim Randevu Sistemi açık değil. Özetle tam kapasiteyle çalışmayacağını gösteriyor. Zaten şu an Orada bir personel de yok bu arada benim bildiğim kadarıyla. Yani sadece keşif için ya da bazı kabullerin yapılması için personeller 3-4 aydır şehir hastanesine gidip geliyor. Aslında oraya sağlık çalışanlarının göreve başlaması, oradaki sisteme alışması, bence oradaki acil servisin, yoğun bakımın testlerinin yapılması ya da sağlık çalışanlarının bu birimlerde çalışmaya alışması için bir süre gerekiyor. Bence en az 3 ay. Ama şu an orada bir sağlık çalışanı yok. Fiilen çalışmıyor diye biliyorum. Peki bu süreç nasıl işleyecek? Bir de tabii ki deprem konusu var. Birlik Sağlık Sen Genel Başkanı Sayın Ahmet Doğruyol gündeme getirmişti. Hastanenin en büyük binalarından biri poliklinik binasında deprem güçlendirme yapıldığını iddia etti. Hatta ulusal kanallarda canlı yayına çıkarak Sayın Doğruyol bunları anlattı. Ve aslında Doğruyol en önemlisi deprem güçlendirme ile ilgili videolar paylaştı. Bunları da size şu an sol tarafta gösteriyoruz. Görüntüler sayın dinleyiciler Sağlık Bakanlığı tarafından, İzmir Sağlık Müdürlüğü tarafından, İzmir Vali tarafından yalanlanmadı. Böyle bir şey yok denmedi. Demek ki burada bir deprem güçlendirme kolonlarda var. Benim duyduğum yine Sağlık Bakanlığı'na yakın kaynaklar tarafından inşaat firmasının poliklinik binasında bir kolonu unuttuğu ile ilgiliydi. Bir kolon yapılmamış. O yüzden Sağlık Bakanlığı bunu fark edince deniyor ki diğer kolonları güçlendirelim. Diğer kolonlar güçlendirilecek. Ondan sonra binanın yine taşıyıcı kolonları tabii ki statik yine taşıyıcılıkla ilgili testler yapılacak. Bundan sonra bence şehir hastanesi hizmete açılacaktır. Yani şu an depremsellik açısından ki İzmir deprem bölgesi, şu an şehir hastanesi tam net değil. Sağlık Bakanlığı şu an şunu diyemiyor. İzmir Bayraklı Şehir Hastanesi depreme dayanıklıdır diyemiyor. Evet, Bayraklı Şehir Hastanesi'nde izolatör olmadığı söyleniyor. Lütfen bakanlık ya da Sağlık Müdürlüğü bu konuda bize bir açıklama yapsın. Bir daha söylüyorum, İzmir Bayraklı Şehir Hastanesi'nde izolatör olmadığı söyleniyor. İzolatörler ne yapıyor? Kolonlara yerleştirilen bu sistemler depremin sarsıcı etkisini üst katlara iletmiyor. Zeminde bitiriyor aslında. Ya da çok az iletiyor. Bu da 7 nokta şiddetindeki 1, 2, 3. depremin olması halinde bile binanın ayakta kalmasını sağlıyor. Ki biz son deprem felaketi ne yazık ki gördük. Devlet hastane ne yazık ki yıkıldı, ayakta kalmadı. Birçoğu hizmet veremedi. O yüzden bir hastane yapılırken mutlaka 7 nokta depreme 3 defa ard arda oluşacak 7 nokta büyüklüğündeki bir depreme dayanıklı olmalı. Bu konuda da bizi Sağlık Bakanlığı aydınlatırsa seviniriz. Evet, şimdi hep Sağlık Bakanlığı'nı eleştiriyoruz, İzmir Sağlık Müdürlüğü'nü eleştiriyoruz gibi gözüküyor ama benim eleştirmek istediğim meslek odaları da var. Evet, bu süreçte yani şehir hastanesinin depremselliği tartışılırken İzmir'deki meslek örgütleri bir açıklama yapmadı.
Açıklama yaptılarsa iletsinler bana. Yorumda da belirtebilirler ya da telefonlarım açık. Ben özür dileyeceğim buradan. İzmir İnşaat Mühendisleri Odası, İzmir Mimarlar Odası, İzmir Şehir Plancıları Odası bir açıklama yapmadı. Biz neticede İzmir'deki bir şehir hastanesinin, kentin genelini ilgilenen şehir hastanesinin sorunlarının sadece sağlık iş kolundaki sendikaların savunabilmesi mümkün değil. Onların savunması da zaten tek başına doğru da değil. Meslek örgütleri tabii ki kendi meslektaşlarının, değil mi, haklarını savunacaklar ama insanların da, İzmirlilerin de yaşam hakları, sağlıklı konutlarda yaşamaları onların sorumluluğunda. Derneklerin zaten kuruluş düzeninde de bunların olduğunu ben düşünüyorum. Bu konuda hiçbir şey yapmadıklarını söyleyemem. İzmir İnşaat Mühendisleri Odası'nın İzmir Büyükşehir Belediyesi ile çalışması var. O konuyu da çok yakında irdeleyeceğiz. Ancak İzmir Şehir Hastanesi, Bayraklı Şehir Hastanesi ile ilgili ben İzmir İnşaat Mühendisleri Odası yönetimine soruyorum. İzmir Şehir Plancıları Odası yönetimine soruyorum. İzmir Mimarlar Odası yönetimine soruyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen bunları kamuoyuna açıklayın. Birlikte de burada yayın da yapabiliriz. Lütfen İzmirlileri bu konuda bilgilendirin ki İzmir Şehir Hastanesi Ege bölgesine hizmet verecek bir hastanedir. O yüzden tüm İzmir, Ege bölgesi ve aslında tüm Türkiye'deki vatandaşları da bu binanın, bu dev kompleksin depremselliği, deprem dayanıklılığı tüm vatandaşlarımızı da ilgilendirir. O yüzden bu sivil toplum örgütlerimize lütfen bir çağrıda bulunayım ben buradan Erkan Doğan'la Haber kanalından. Onların da görüşlerini bekliyoruz. Onlar da şehir hastanesine gitsinler ya da gittiler mi, baktılar mı, incelediler mi bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Kamuoyu da bunu bilmiyor diye düşünüyorum. O yüzden bir an önce sivil toplum örgütlerini bu anlamda da göreve davet etmiş olalım. İzmirliler ve Türkiye'deki diğer hasta ve hasta yakınları adına. Evet, İzmir Şehir Hastanesi ile ilgili söyleyecek çok şey var. Peki hastaneler, diğer kalan hastaneler kapatılacak mı? Bu konuda da ne yazık ki kavram karmaşası var, bilgi eksikliği var. Bu konuda da yine biz sadece tabip odasından veya sağlık sendikası yetkililerinden öğreniyoruz hastanenin kalıp kalmayacağını. Son olarak İzmir Bozyaka Eğitim Araştırma Hastanesi'nde sağlıkçıların, orada yaşayan vatandaşların, eczacıların, tabip odasının katılımıyla bir protesto eylemi gerçekleştirildi. Hastanemizi kapatılmasın, hastalar yolda ölmesin sloganlarıyla bu protesto eylemi gerçekleştirildi, düzenlendi. Bozyaka Hastanesi depreme dayanıklı bir hastane değil. O yüzden Bozyaka Hastanesi kapatılacak. Hatta Bozyaka Hastanesi ameliyatlar durmuştu. Acil servis kapatılıyordu. Bu deprem güçlendirme çalışmaları ortaya çıkınca Bozyaka Hastanesi ameliyatlar tekrar başlatıldı.
Acil servis yine full kapasiteyle tekrar çalışmaya başladı. Yoksa şu an bu deprem sorunu yaşanmasaydı, kirişlerde deprem güçlendirme yapılmıyor olsaydı Bozyaka Eğitim ve Araştırma Hastanesi hizmet vermeyecekti. Aslında doğrusu olan da bu ama şehir hastanesi bir türlü 10 yıldır bitmediği için depreme dayanıksız olan, bunun da kayıtları kamuda var, bakanlıkta var, valilikte var. Ona rağmen Bozyaka Eğitim ve Araştırma Hastanesi şu an hizmet vermeye devam ediyor. Bence bir an önce onun da kapatılması lazım. Depreme dayanıksız bir hastaneyi niye açık tutuyoruz? Bu da bir soru işareti. Peki bölgedeki İzmir'deki hastaların neredeyse üçte birine hizmet veren poliklinik anlamında, acil anlamında İzmir Tepecik Eğitim Araştırma Hastanemiz var. Ancak Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi'nin yine hizmetine devam edeceğini biliyoruz. Bazı bölümleri taşınacak ama bunlar da dediğim gibi ben de sağlık muhabiriyim ama ben de bilmiyorum. Bunu da o yüzden sizlere aktaramıyorum. Yine Suat Seren Göğüs Hastalıkları Hastanesi var. 3 binası Suat Seren'in Tepecik'e bağlı ki göğüs cerrahisi, yine onkoloji tedavisi ve bronkoskopi işlemlerinin yapıldığı 3 bina Bornova'daki Tepeci'ye bağlı hastaneye taşınacak. Ben onu duydum. Kalan zaten binalar da bence yıkılıp tekrar yapılacaktır. Öyle düşünüyorum. Çünkü Konak Belediye Başkanı Abdülbatur Tepecik Hastanesi ve Göğüs Hastanesi için Sağlık Müdürlüğü'nün revize ve yıkım çalışmaları için ön onay istediğini ve belediye olarak bu ön onayı verdiklerini açıkladı. Bu da aslında Tepecik'teki çok önemli iki hastanenin yeniden yapılacağını, önemli bölümlerin de şehir hastanesine taşınacağını gösteriyor, anlatıyor. Peki İzmir'de tam kapasiteyle hizmet alabileceğimiz bir hastane var mı diye sorarsanız şehir hastanesi dışında diye düşünelim. Evet, Yeşilyurt'taki İzmir Atatürk Katip Çelebi Üniversitesi İzmir Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi tam kapasiteyle hizmet verecek. Ancak biliyorsunuz Yeşilyurt Devlet Hastanesi'nin büyük bir binası var. 10-12 katlı. Burasının da depreme dayanıksız olduğu söyleniyor ki bildiğim kadarıyla buranın mimarı valinin eski binalarını yapan, Milli Eğitim ve Emniyet binalarını yapan aynı mimar. Biliyorsunuz valilikteki emniyet ve Milli Eğitim binaları yıkıldı çoktan. Burasının da yine yıkılacağı söyleniyor. O yüzden aslında İzmir Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi de böyle bir yıkım ve tekrar bina yapım sürecine girecektir. O yüzden de tam kapasitede çalışacağını söyleyemem. Neresi kaldı? Gaziemir Devlet Hastanemiz var. Çiğli Eğitim Araştırma Hastanemiz var. Bornova Trafik Hastanesi var ve Alsancak Devlet Hastanesi var. Ve tabii ki Ege ve 9 Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi hastanelerimiz var. Şu an için Sağlık Bakanlığı yetkilileri Bence bir basın açıklaması düzenlemeli ve periyodik olarak İzmir'in sağlık altyapısı, üst yapısı ile ilgili yapılanları basına açıklamalı, halka açıklamalı. Bizim buna hakkımız var diye düşünüyorum. Bu konuda ne yazık ki İzmir İl Sağlık Müdürlüğü'nden de biz sağlıklı bilgi alamıyoruz. Oradaki basındaki arkadaşlar bize diyorlar ki Erkan Bey dilekçe yazın. Evet, dilekçe ne olacak? Dilekçeyi biz onaya göndereceğiz bakanlığa. Bakanlık onay verecek. Size sonra yanıt vereceğiz diyorlar. O yüzden de biz sağlıklı haberler yapamıyoruz. Böyle de bir haber yapma şekli yok bu arada. Şehir hastanesi umarım depreme dayanıklı bir yapıya kavuşur. Hastaların, hasta yakınlarının kolaylıkla kısa sürede gidebileceği bir ulaşıma kavuşur ki bu da raylı sistemdir. Sağlık çalışanları için ise bir kreş sorunu var. Hastanede kreş yok. Kreş de unutulmuş olabilir bu arada. Kolon unutulduğu gibi. Kreş yok. Kreş için yer de yok. En son ben yine Sağlık Bakanlığı kaynaklarından aldığım bilgiye göre yer bulamadık deniyor Sağlık İş Kolu'ndaki sendikalara. Yani bence sendikalar, Sağlık İş Kolu'ndaki sendikalar birleşip hastanenin karşısında bir kreş yapsınlar ya da bir bina tutsunlar. Bana en basit yöntem bu gibi geliyor. Bu sorun da çözülmedi. Lojman yok. Yine sağlık çalışanları için. Sağlık çalışan arkadaşlar mutlu değilse sağlıklı bir sağlık hizmeti vermek de ne yazık ki mümkün değil. Bunu da bilelim, altını çizeyim. Evet, başka bir konuda, videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.